Merhaba arkadaşlar, Dizilerden Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir içimizden bir videosuyla yeniden sizlerleyiz. Oyuncularımızdan gelen fotoğrafları sizler için sunuyoruz. Oyuncumuz Özge Yağız diziden vakit buldukça sevgilisi Gökberk Demirci ile eğlenceli bir vakit geçiriyor ve setten de izleyenler için yeni kareler paylaşmaya devam ediyor. Başrol karakterini Bora Akkaş'la birlikte oynayacak olan Özge Yağız, İçimizden Bir dizisinin setinden de izleyenler için yeni paylaşımlar yapıyor. Şimdi gelen kareleri birlikte izleyelim. Herkese iyi seyirler. Bir sonraki yeni videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.